Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Torino'dayım. Fiat Centro Stile'de, yani Fiat Tasarım Merkezi'nde. Arkamda da tasarımıyla falan oldukça iddialı bir model duruyor. Fiat Grande Panda. Hadi gelin detaylara beraber göz atalım. Peki şimdi bu otomobil nedir arkadaşlar? Bana soracaksınız. Fiat Grande Panda bir B S U V. Aynı Stellantis grubunun diğer markalarında gördüğümüz gibi bu otomobil Opel Frontera, C üç Aircross gibi modellerin aslında rakibi, birebir rakibi. Kardeşi ve rakibi desem belki daha doğru olacaktır ama diğer iki modelle mukayese ettiğimde bu otomobilin tasarım anlamında ciddi farklılıkları var. Onu söyleyeyim. Yani deriz ya böyle bayağı nevi şahsına münhasır detaylarla bu otomobil bayağı bir albenili hale gelmiş. Bir, nesi farklı? Müthiş tasarım, güzel renkleri var. Onu söyleyeyim. İkincisi, otomobil ön tasarımına baktığımızda bakın şu, e, Tetrisvari farlar, şimdi size açıp göstereceğim. Hemen şöyle geliyorum. Tetrisvari farları açtım. Gördünüz mü? Yani bu farları açtığım zaman buradaki detayları görüyorsunuz. Yani otomobilin genel tasarım hattı bu şekilde ve çok ama çok farklı duruyor. Bayağı bir böyle şehirli duruyor, genç duruyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hadi gelin şimdi farları kapayalım. Çünkü bazen flicker yapabiliyor. Bunun yanı sıra jantları görüyorsunuz. Bu jantlar da böyle tasarım jantlar. Ortada Fiat logosu var. Kocaman kullanılmış. E, alüminyum alaşım jantlar, çamurluk alandaki kaplamaları görüyorsunuz. Bakın şurada şöyle kocaman bir panda yazımız var. İsterseniz diğer taraftan devam edelim. Orada belki daha güzel ışık var. Oradan daha güzel size gösterebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bakın, e, tabii ki iki donanım paketiyle gelecek Türkiye'ye. Icon ve Icon'un yanı sıra La Prima diye La Prima en üst donanım paketi. Daha fiyatı bilmiyoruz ama benim tahminim, yani bu hibrit olan, bir de elektriklisi de var, elektriklisi de var biliyorsunuz. Benim tahminim benzinli olan, yani bu hibrit makinenin fiyatının bir buçuk milyon T L gibi civarda olacağını düşünüyorum ben. La Prima donanım paketli olarak. Sen ne düşünüyorsun Koray? Bu arada Koray'a teşekkür ediyorum kamera arkasında.
Merhabalar. Bence bu sınıfta rekabet edebilmesi için bir buçuğun altına düşmesi gerektiğini düşünüyorum. B crossover'da çünkü Fiat zaten Stellantis'in hani giriş seviyesinde fiyatlandırma yaptığı için Avrupa fiyatlarında açıklanır inanılmaz fiyatlar var.
Öyle mi? Evet, on yedi bin euroya giriş seviyesi var.
Yani bence bu otomobil bin üç yüz lira seviyesinde e, ya elektrikli ya da hibrit birinden biri olması lazım.
bir üç yüz elliye hibrit satsa, bir iki yüze falan da elektrikli satsa öf.
Evet. Her yerde panda görürüz.
Panda görebiliriz. Neyse şimdi devam edelim. Şimdi tasarım olarak gördüğünüz gibi diğer modellerden, yani Aircross'tan, Frontera'dan vesaire tamamen ayrışıyor. Bence bu çok güzel olmuş. Daha küt tasarım detayları var. Daha güzel iniyor. Buradaki panda yazısını gördünüz. Hani bilmiyorum, çok güzel olmuş. Şimdi buradaki bu Fiat logosunu görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim size. İşte burada böyle bir Fiat'ın o işaret logosu vardır ya, bakın şurada Ee, mesela logoyu görüyorsunuz. Yandan baktığınızda Fiat gözüküyor. Fiat yazısı gözüküyor. Aynen. Şuradan baktığımızda böyle dört tane çizgi ard arda gözüküyor. Yani bunlar güzel detaylar. Bakın şurada Panda yazısı var. Hani arabanın, yani bu modelin rengi, buna ne deniyor galiba? Limon sarısı falan gibi.
Evet.
Lime, lime rengi falan deniyor buna ama evet, şimdi burada mesela hibrit yazıyor. Yine buradaki Panda yazısını görüyorsunuz. Hani şimdi size ben, burada da Fiat var. Şimdi ben size arka farları da göstereceğim. Arka farlar da çok ama çok e, böyle hani diyorsun ki yani alıştıktan sonra bu araba kesin bir Panda'dır diyorsun. Ne diyorsunuz arkadaşlar arka stoplara? Hani gerçekten arka stoplar çok ama çok çılgın olmuş gibi geldi bana. Değişik olmuş, güzel olmuş yani. Ee, güzel detaylar var. Bakın şurada bile yine o Fiat'ın dört çizgili logosu kullanılıyor. Hadi gelin bir de bagajımıza bakalım. Nereden açıyoruz? Buradan açıyoruz. Tabii elektrikli bir bagajımız yok ama üç yüz elli litre ile dört yüz on litre arasında bir bagajımız var. Mesela bu alanda kullandığımızda isterseniz yine bir sürü alan elde edebiliyorsunuz. Zaten e, bunlar tabii koltuklar katlanıyor. Daha da fazla bir alan kazanabiliyorsunuz. Tam bir şehir S U V'si arkadaşlar. Size onu söyleyebilirim. Hadi gelin şimdi isterseniz bir arka koltuklara bakalım. Arkada da yaşam alanımız bu şekilde. Şimdi oturdum. Vallahi güzel ya. Bakın çok kısa bir şaft tünelimiz var. İki tane Type-C'miz var. Şunlar neymiş? Burada bir şey yok. Göremedim. Neyse. Ee, hani genel olarak e, baş mesafemi size gösteriyorum. Bakın şöyle bakın. Baş mesafem falan fena değil. Bilmiyorum çok belli olur mu? Çünkü pek ışık uygun değil ama elimizden geleni yapıyoruz sizler için. Ya aslında bir şehirli S U V, bir şehirli küçük S U V için beklentileri karşılayabilecek bir iç yaşam alanı sunuyor. Ama bence esas buradaki güzel detaylar iç mekandaki ön tarafta. Hadi gelin bakalım. Şimdi gelelim işin çok farklılaştığı noktaya. Şimdi diğer arkadaşlarından, yani Frontera ve, ve şeye göre demek istiyorum tabii ki size. Ee, C üç Aircross'a. Şimdi bakın direksiyonu görüyor musunuz? Bir kere bu yeni bir direksiyon. Çok güzel bir Fiat logosu var. Burada bir multimedya ekran var. Altta klima kumandası var. Burada kablosuz şarj kısmımız var. Vites seçici. Bunlar Stellantis'ten tanıdık aslında. Bunun yanı sıra bakın şu çok hoşuma gitti. Bambox diye bir şey. Bambudan yapmışlar mesela bunu. Görüyor musunuz bakın. Nasıl açıyorum? Herhalde şöyle ha, basarak. Şöyle bir alan söz konusu. Yine burada da böyle bir alan söz konusu. Bunun yanı sıra bakın koltuklarda Panda made with Panda made with love in Fiat. Panda aşkla Fiat tarafından üretilmiştir diyor. Hani baktığım zaman bilmiyorum ya, böyle hani dinamik hissettiriyor. Genç hissettiriyor otomobilin iç mekanı. Güzel hissettiriyor. Ya tam bir şehirli S U V olduğunu açıkçası hissettiriyor. Onu söyleyeyim yani. Ve şunu da söyleyeyim. Biraz önce Koray'la dedik ya, bu otomobil rekabetçi fiyatlarla gelebilirse gerçekten Türkiye pazarına bence çok dikkat çekecektir diye düşünüyorum. Hatta bakın şuradaki araba figürü nasıl ama? Bakın görüyor musun? Sanki böyle içinde gibi böyle bir tasarım detayı yapmışlar falan. Ya bilmiyorum, güzel tasarım detaylarıyla zenginleştirilmiş. Ee, Çok yüksek bir kalite yok tabii ki kabinde. Hani bekleyemeyiz bunu ama kötü de değil, onu söyleyeyim. Hani materyaller sert plastik malzemeler olmasına rağmen buradaki materyal tarzı, tadı falan bence hiç fena değil, onu söyleyeyim. İşte ekran zaten bizim Stellantis'ten tanıdığımız bir multimedya ekran. Dijital gösterge tablomuz var. Hani baktığımız zaman hız sabitleyicilerimiz, adaptif hız sabitleyici, güvenlik sistemleri vesaire vesaire. Yani birçok anlamdan da dolu bir otomobil burada bizi bekliyor. Zannediyorum bir sunroof yok bu otomobilde. Yani ya da cam tavan seçeneğimiz yok. O bir eksiklik olarak belki e, göze çarpabilir. Hatta tasarım olarak bakın şu havalandırma ızgaralarını görüyor musunuz? Yani mesela bu bile tasarım yani. Yani şu kadar, yani isterseniz içini şöyle özetleyeyim size. Diğer kardeşlerini mukayese ettiğimizde Fiat tasarımcıları kesinlikle çok ama çok uğraşmışlar bu otomobille. Yani bu otomobil daha böyle dinamik, gençlerin ilgisini çekecek bir tarza getirebilmek adına ciddi anlamda uğraşmışlar diye düşünüyorum. Şimdi beklediğiniz yere geliyoruz. Koray Kodal'la beraber yola çıkacağız. bir nokta iki litre yüz on beygir gücünde E D C T altı ileri çift kavramalı şanzımanla gelen kırk sekiz volt hibrit teknolojili otomobili test sürüşünü yapacağız. Bakalım performans, yol tutuş, yalıtım ve sürüş dinamizmi konusunda Panda nerede? Haydi devam edelim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Sevgili Koray Kodal'la beraber Fiat Panda modelini kullanmaya başladık.
Grande. Evet.
Fiat Grande Panda arkadaşlar Türkiye pazarında iki motor seçeneğiyle yer alacak. Bunlar bir nokta iki litre şu anda bizim kullandığımız Koray ile beraber olan kırk sekiz voltluk e, hafif, hafif hibrit demek aslında pek biraz haksızlık gibi geliyor bana. Biraz hibrit gibi aslında bu otomobil.
Ya hibrit, hafif hibrit demiyorlar zaten. Çünkü elektrikli sürüş sunduğu için hibrit motor.
Evet.
Hafif hibritlerde elektrikli bir sürüş menzili yok. Bunda bir kilometre mesafe boyunca otuz kilometre bölü saat hıza kadar elektrikli ilerlemek mümkün.
Aynı zamanda elektriklisi de Türkiye pazarında yer alacak. Bunun için tabii ki Temmuz ayının ortalarını beklememiz gerekiyor. Şu anda biz bu testi çektiğimizde Mayıs ayının yirmisi bugün, yirmi biri diye hatırlıyorum.
Evet, çok az kaldı.
Az kaldı.
Bir ay sonra inşallah Türkiye yollarında pandaları göreceğiz.
Bir kere şu kadarını söyleyeyim abi sana. Tasarım olarak gerçekten çok dikkat çekici bir otomobil.
Çok, evet.
Hem tabii ki dış tasarımda böyle çok güzel Fiat'ın tasarım dokunuşlarını görüyoruz. Ama içeri geldiğimizde de aynı şekilde bu farklı detaylar, farklı tasarım detayları devam ediyor Koray.
Her yerde bir hareket var. Ee, yani çok girintili, çıkıntılı, farklı dokulardan oluşturulmuş. Tabii şimdi bu B segmenti crossover üyesi bir bütçe otomobili olsun diye üretilmiş. Onun için bazı şeylerden e, ekonomik olması için tasarruf edilmeye uğraşmış. Mesela otomobilin içerisindeki plastik malzemeler geri dönüştürülmüş plastiklerden, pet şişelerden üretilmiş.
Evet.
İşte bambu liflerinden bir kumaş dokusu elde edilerek işte bir torpido kaplaması yapılmış. Ama tüm bunları yaparken de böyle bir modern görünüm, böyle bir renk katılmış otomobilin içerisine.
Aynen. Çok güzel detaylar var. Örnek işte yeni, yepyeni bir Fiat direksiyonumuz var.
İki kollu, böyle üstü altı düzleştirilmiş.
Evet. Evet, enteresan. Onun dışında bu Fiat'ın fabrikasının, eski fabrikasının olduğu Lingotto'nun biliyorsun tepesinde Koray bir pist var.
Hı hı.
Hatta biz o pistin de şu anda fotoğrafını ekrana yerleştiririz. Bu pistin bir simülasyonunu böyle buraya yapmışlar. Buraya da bir araba koymuşlar. Ne enteresan.
Evet, o oval tasarım otomobilin pek çok yerinde var içerisinde. Ve aynı zamanda da böyle küçük şeffaf bir pencere üzerinde de klasik seksenlerin Fiat Panda figüründe yerleştirmişler.
Evet.
Her yerde köşeli çizgiler hakim. Ya otomobilin dışarısında olduğu gibi içeride de köşeli ama böyle tasarım tabii ki ön planda ama düğmeler ve fonksiyonlarla pratik bir şekilde ulaşabileceğin şekilde tasarlanmış.
Evet.
İri iri yani böyle. O anlamda güzel.
Evet, yani bak şöyle bak bakıyorum aslında ben biraz abi. Rakipler mesela C üç Aircross'la mukayese ediyorum ya da Frontera ile. Bu otomobil iç mekan çok daha farklı hissettiriyor. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
Çok enteresan. Ya şu mesela kapının şu kenarlarda bile arkadaşlar mesela şurada Fiat yazıyor.
Çok özgün. Hı hı. Hiçbir yeri boş geçmemişler.
Evet.
Yani gözünü çevirdiğiniz her yerde Fiat'ın ya çizgili logosunu görüyorsunuz ya yazısını görüyorsunuz.
Evet.
E, boş bırakmamışlar. Detaylarla güzelleştirmişler.
Kabin genişliğine baktığımda ferahlığına da ön taraf zaten sorumsuz ve sen mesela uzun boylusun, ona rağmen baş mesafen vesaire.
Evet. Ön şahane, evet. Yani gerçi aslında arkada, ben arkaya oturduğumda da bir üç dört parmak kafamda kalıyor ki B crossover segmentinde genelde e, baş mesafe sorunu ben yaşıyorum.
Evet, gayet yerinde.
İşin güzel kısmı dediğim gibi B crossover'da diz mesafe sorunu da benim için hep olur arka koltuklar için. Burada bayağı beş parmaklık bir diz mesafem var. Ayağımı ön koltuğun altına koyabiliyorum rahat bir şekilde.
Evet.
Yani içerisini çok akıllıca tasarlamışlar. Çok geniş e, bir iç mekanı var. Bir cam tavan yok.
Yok. Sunroof yok, cam tavan yok. Tofaş Fiat'tan yönetici arkadaşım Nihan Kızıltan var. Nihan, arkası nasıl?
Ben arkada gayet rahatım. Yani Koray uzun boylu olmasına rağmen hani arkada bana oldukça da yer kalıyor, yani o da rahat önde otururken.
E, tabii yani bu bir B S U V, bir şehirli otomobil. Aslında çok büyük bir salon salon bir iç mekan beklemiyoruz zaten ama günlük kullanımda evet sınıf standartlarına gayet yeterli, güzel, mantıklı bir kabin burada bizi karşılıyor.
Sınıf standartlarına göre
Zaten e, otomobil genel anlamda hacim iddiası da var bence bir B S U V olmasına rağmen.
var. Ya bunda tabii hem köşeli hatların e, avantajı kullanılmış hem de dingil mesafesi de uzun.
Evet.
iki nokta beş metreye yakın dingil mesafesi var. Toplam uzunluğu da dört metre. Şimdi bu dört metre sınırında kalması B segmentinin akıllı üyelerinden biri haline getiriyor.
Hmm.
Park etmesi, manevra kabiliyeti dört metre büyük bir avantaj sağlıyor.
Şimdi bu otomobil bu arada dijital bir gösterge tablomuz var tabii ki. Bu multimedya ekranı zaten gördünüz. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi dijital gösterge tablomuz da ben şu anda enerji akışını görüyorum. Bu bir hibrit bir nokta iki litrelik Turbo beslemeli üç silindirli bir motorla geliyor. Bu motor yüz on beygire kadar güç üretebiliyor.
Evet.
Aynı zamanda bir de yirmi bir kilowattlık bir elektrik motorumuz var. Ve sıfır nokta seksenlerde yani küçük de bir bataryamız var.
Evet.
Arkadaşlar sistem kombine beraber çalışıyor ve açıkçası akıcı çalıştığını söyleyebilirim.
Evet, yani geçişlerde öyle bir sarsıntı, titreşim vesaire yok.
Evet.
E, şimdi dediğin gibi yetmiş bir kilowattlık bir içten yanmalı turbo beslemeli motora yirmi dört kilowatt gibi bir elektrik motoru gücü eşlik ediyor. Toplam yüz on beygir senin dediğin gibi sistem gücü ve bu otomobil için gayet akıcı, yani böyle bayılım, çünkü içinde biz üç kişiyiz, üç yetişkiniz, valizlerimiz, eşyalarımız, bir şeylerimiz var.
Evet.
Akıcı bir şekilde ilerlemesini sağlıyor bu motor, yeterli oluyor.
Bu arada performans açısından da bence beklentileri bir hayli karşılayacak bir model bu. Özellikle bu motor çok gayet yeterli gelmiş. Mesela şu anda hani şöyle bastığımda çok rahat bir şekilde ivmelenebiliyorum. Otoyol hızlarında Koray rahatça ilerleyebiliyorum açıkçası.
Evet.
Bu zaten bir sıfır yüz otomobili değil. O yüzden hani yani sıfır yüzde de böyle çok büyük bir performans, viraj, müthiş yol tutuş dinamikleri olan o tarz zaten böyle bir hedefi yok. Ama buna rağmen bak yüksek bir yapımız var. Otomobil rigid gayet, keyif, e, direksiyon hissi olsun, genel hani sürüş kalitesi falan yüksek. Benim beklentimi şaşırttı beni.
Evet, aslına bakarsan ben Fiat markasının genel modellerini, yani Egea'dan beş yüze, beş yüzden de işte şimdi güncel Panda ki önceki Panda da öyle.
Evet.
E, sürücüyle olan iletişimini beğenirim. Yani hem yol tutuşu anlamında hem sürüş güvenliği anlamında güzel otomobillerdir.
Hı hı.
E, Panda da zaten önceki nesillerinde de aslında ne kadar e, bir crossover e, üyesi de olsa, ağırlık merkezi yukarıda da olsa hem sürücüyle iletişim başarılı hem de hız kuralları çerçevesinde ani dönüşlerde, hızlı dönüşlerde de güvenlik hissini kaybettirmeyen otomobillerdir.
Evet.
Ki bu da şimdi otoyolda şerit değişimleri, işte virajlardan, hızlı dönüşlerden de geçiyoruz. E, B segment standartlarına göre üst seviyede bir oturaklılık sunuyor.
Evet, açıkçası beni de burada biraz şaşırttığını söyleyebilirim sana. Ben e, çok göreceğimizi düşünüyorum yollarda, Türkiye pazarında. Tabii şu anda biz fiyat bilmiyoruz ama hani biraz açıkçası Frontera'dan yola çıkarak biraz seninle fiyat üzerinde konuşursak, işte Frontera bir üç yüz kırk beşe geldiyse bu da belki biraz altındaki bir fiyatla konumlandırılacaktır.
Hı hı. Ben onun altına belki konumlandırılabilir.
Tabii Türkiye'ye La Prima donanım paketiyle gelecek. Bir de Icon donanım paketi var. Bu iki donanım paketi Türkiye pazarında yer alacak.
Evet. Bunlar üst seviyedeki donanımlar.
Evet, daha makul, böyle daha boş paket diyebileceğimiz bir paketi Türkiye pazarında sunmayacaklar. En azından şimdilik. Hani belki önümüzdeki dönem başka bir şeyler olur, onu bilemeyiz ama bu şekilde.
Evet. Üç farklı paketle fabrikadan üretim bantlarına iniyor.
Evet.
Türkiye dolu olanları getirecek ki zaten e, bu otomobilin aslında bu havasını falan sağlayan şeyler bu dolulukları. Mesela bu test aracımızdaki on yedi inçlik jantlar o güzel geniş çiçe, şey, çamurluk yollarını doldurmuş.
Evet.
Şık ve sportif gözüküyor bence. Bu paketle alınabilir, en üst paketle.
Özellikle elektrikli versiyon tabii burada rekabetçi fiyatta gelecek. Bir de elektrikli biliyorsun Hemen e, lo-, öndeki Fiat logosunun oradan e, kablo çıkartıp şarj edebiliyorsun.
Panjurda. Evet.
O da evet, yenilikçi bir tasarım.
Katlanabilen bir kablo. O çok yenilikçi bir tasarım. Fiat'ın söylediğine göre ilk defa bir seri üretim otomobilde e, Fiat Panda ile üretilmiş, Grande Panda ile üretilmiş. E, o da tabii bir güzel çözüm. Orada ama biraz tabii hızı onun düşük. yedi K W ile yanlış hatırlamıyorsam şarj ediyor.
E, tabii, aynen.
Ama tekrar girişi kullanırsanız A C girişini orada on bir K W'ye kadar elektrikliyi A C'den şarj edebiliyorsunuz.
O zaman yavaş yavaş şöyle bir özetleyelim beraber.
Tamam.
Ondan sonra da videomuzu kapatalım. İlk izlenimimiz Grande Panda ile alakalı. Çok canlı renkleri var, farklı renkleri var, farklı güzel tasarım detayları var. Gerek dışarıda olsun, gerek içeride çok cezbedici. Özellikle gençleri böyle tam on ikiden, kalbini böyle tam on ikiden vurabilecek güzel detaylarla geliyor. Mesela bu otomobili çocuğuna almak istersin, işte eşine alırsın, sen de binersin. Hani hedef kitlesine baktığımızda da yüksek bir hedef kitlesi olduğunu düşünüyorum bu otomobilde. Elektriklimiz var, benzinli bizim kullandığımız kırk sekiz voltluk bir hibrit seçeneğimiz var. Performansı yeterli, daha çok tutumluluk odaklı bir otomobil olmuş bu şekilde. altı ileri bir E D C T şanzıman, e, sıralı bir şanzıman, sequential. altı ileri diyorum. E, tabii diyorsunuz ki abi altı ileri şanzıman mı kaldı, ama bu sistem güzel çalışıyor. Ve farkındaysan sürekli altı atmaya çalışıyor ve hani yakıt tüketimi düşürmek için devri düşürüyor açıkçası. Ben bir sürüş modu beklerdim. Çünkü bu şeyde yani Stellantis'te biliyorsun bazı modellerde bu turbo e, hibritlerde sürüş modları görüyoruz.
Evet.
Ama burada bir sürüş moduna yer verilmemiş. Açıkçası benim e, merakla beklediğim ve Türkiye pazarında neler olacağını merakla beklediğim bir model. Ben çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Beni çok şaşırttı açıkçası en azından.
Evet, yani benim de bu otomobille ilgili bir özet geçmem gerekirse, şimdi zaten B crossover segmenti de aslına bakarsanız iki milyon T L seviyesine ulaştı Türkiye'de de.
Evet.
Ee, öncelikle bütçe dostu olması beklentim. Yani ekonomik olarak e, bir fiyat seviyesi başlangıcı belki B crossover için olabilecek potansiyele sahip Avrupa fiyatlarına göre kıyaslarsak. Eğer o fiyat seviyesiyle de gelirse, bu video yayınlandığında belki siz de görmüş olacaksınız. Yani Türkiye'de en çok satan B crossover olmaması için önünde hiçbir engel yok.
Aynen. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Tabii burada rekabetçi bir fiyat, yüksek donanımla beraber e, ciddi anlamda talep görebileceğini düşünüyorum bu otomobilin sevgili Koray. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Koray, sana da teşekkür ederim. Kanalıma konuk oldun. Zaten Koray'ı hepiniz tanıyorsunuz. Koray Kodal, Oto Haber Dergisi'nin efsanevi test editörü, otomobil gazeteci arkadaşım.
Arada bip bip sesleri geliyor. Bu da otomobilin, hemen kapatmadan onu da söyleyeyim niye bu ses geliyor derseniz. E, sürüş güvenlik asistanları var ya, işte tabelaları okuyor, onları uyarıyor vesaire. Her şey tamam yani.
Tamam tamam aynen, sorun yok yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O zaman
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
görüşürüz.